Yüce milletim, yüce milletim, aziz adaylarım, beni iyi dinleyin. Bunları, bunları göz önüne alarak biz vaat ettiğimiz, yazdığımız hususların altına imzamızı taahhüt ederek attık. O bakımdan hiç kimse tereddüt etmesin. Bazı aklı kısalar fitne çıkarmak için diyebilirler ki, e canım bu kadar parayı nereden vereceksiniz? Benim ahmak oğlum, benim ahmak kızım, bu kitabın altmışıncı sayfasıyla yüz sayfası arasını, yüzüncü sayfası arasını oku. Tam sana ben kırk sayfa kaynak yazdım. kırk sayfa, bir sayfa değil. Kafana akıl koy. Bunu sana bir cümleyle anlatmak mümkün değil. Seni konuşturana bir saatte anlatmak mümkün değil. Onların istediği batan bir Türkiye, yok olan bir ülke, yok olan bir cumhuriyet. Ama bu milletin iradesi var olan bir Türkiye ve de kainat devleti olan bir Türkiye, kainat milleti olan da bir millet olacak. Şimdi, şimdi soruyor, kaynak nerede? üç katrilyon dolarlık yeraltı kaynağı var mı? E sen daha ne, ar- ne arıyorsun kaynağı? Bundan daha iyi kaynak mı olur? üç katrilyon dolar ne demek biliyor musunuz? Türk milleti yetmiş milyon değil, yedi yüz milyon olacak. Bu milleti bu kaynaklar kıyamet sabahına kadar bakar demektir. Oturduğu yerde hazır olarak bakar demektir. Bu bu demektir. Sen bunu anlamıyorsan sana Haydar Hoca ne anlatsın ki ya? Senin kafa NATO mermerse, senin kafa NATO mermerse bunu sen ne yapsın bu adam? Sevgili arkadaşlar, benim eserimi iyi okuyun, iyi anlatın. Tam kırk sayfa kaynak var. Ve ben paraya bugüne kadar bütün insanlığı sömürenlerin dışında nasıl olması gerektiğini getiren bir tarif getirdim. Dört ayrı tarif getirdim. Hiç kimse kuşku duymasın. Şimdi hepsine yeminle, sadece imzamla değil, yeminle taahhüt edeceğim. Nedir o? Kadınlara beş yüz Türk lirası her ay maaş vermek. Vallahi de vereceğim, billahi de vereceğim.
Hem de hem de iktidar olduğumuz iktidar olduğumuz haftanın ilk ayından başlamak üzere yeter ki hanımlar bu seçimi siz alacaksınız. Bu seçimi siz alacaksınız. Merhum Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti kadınları bu seçimi siz alacaksınız. Laik demokratik hukuk devletini bu seçimle siz ayakta tutacaksınız. Var mısınız? Var mısınız? Ben bunu yapacağım. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Vallahi de yapacağım, billahi de yapacağım. Kaynak var mı? Gösterdim kırk sayfa. Anlamadım. İmzamı attım, anlamadım. Şimdi yemin ediyorum sana nasıl konuşmak lazım? Ha sana ne söylemek lazım? Hiç kimse kuşku duymasın. Milletim ayağa kalk.